Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mustafa ile beraber yapı kapışması yapacağız.
Merhaba.
Evet. Burada yine ev, çiftlik ve kamp alanı var.
Kesin çiftlik çıkacak.
Tamam, şimdi ben çekiyorum.
Hissediyorum.
Ben çekiyorum. Çekil Mustafa.
Tamam çek.
Bismillah. Huh. Bastım.
Çiftlik.
Kamp alanı, kamp alanı, kamp alanı çıktı. Kamp alanı, kamp alanı yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam geç.
Kamp alanı attım şöyle.
Başlıyorum ben.
Tamam, başla başla, hemen başla.
Bismillah.
Tamamdır. Kamp alanı için ilk önce ana eşyamız zaten.
Kamp ateşi.
Yani Mustafa da anladı zaten. Bir zahmet anlasın.
Adı üstünde kamp. Bitti.
Ya oğlum.
Bitti.
Ya oğlum Allah etrafına şey koydun değil mi?
Bitti. Çadır da yaptım.
Ya oğlum bak Allah aşkına bana ne?
İyi hadi birazcık daha düzelteyim.
Çadır yaptıysan bana ne yani?
Şöyle.
Hem niye söylüyorsun? Mesela aklımda çok güzel fikir var.
Kimin?
Benim. Kimin olacak Allah Allah. Senin aklındakini mi okuyacağım?
Evet.
Şöyle. Şöyle. Bu böyle, dur, dur, böyle değil, böyle değil. Şuraya ne koyacağız? Hangi blok? Ha dur dur, şu. Arkadaşlar temamız kamp alanı zaten söyledik. O şekilde buradan bir kamp alanı yapmaya çalışıyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Ne kullansam şu olmaz ki oğlum, bu ne? Bu. Sonra şarjı az.
10.
Bu. Bu arada benim çok güzel olacak. Arkadaşlar şimdi şuraya et koyacağız.
Et.
Evet. Oğlum bu ne?
Neyse birazcık da senden çalayım.
Domuz geldi yanıma.
He?
Domuz geldi yanıma. Eti koyduk arkadaşlar. Şaka yapmıyorum gerçekten.
Evet konuluyor biliyorum.
Dekorasyon şeyi. Tamamdır.
Reklam mı?
Mustafa bu arada 2 dakika geçmiş. 8 dakikamız var.
Hayır.
Zaten az önce bitirdim dedin yani. Allah Allah.
Hayır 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 hayır.
Tamam hızlı ol o zaman bak.
Daha güzelini yapmaya çalışıyorum.
Hızlı ol. Hızlı ol, tamam mı?
Bitmedi.
Tamam. Benimki de bitmedi. Allah Allah.
Şuradan.
8 dakikada bitmez.
O zaman hızlı yap. Benimki de 8 dakikada bitmez belki.
15.
Şöyle.
Benimki 10-15 dakikaya hazır.
2, 3, 4.
Daha demin sana bitti dedim mi? Şakaydı.
Allah'ım salli.
Şimdi
2, 3, 4, 5.
kamp alanı.
2, 3.
Kaç tane ateş koyuyorum?
Yani sen bileceksin.
Sen kaç tane koydun?
Yani kamp.
Ben 5 tane koydum.
<laughs> Aynen. Ben de inandım.
Vallahi.
Yani bu kamp alanının asıl amacı hani o ateş değil yani. Kamp alanı yapıyoruz. Şimdi şuradan arkadaşlar ne yaptığımı anladığınızı umuyorum. Şöyle küçük bir yer yani. Şu anda yanımda Mustafa var, söyleyemiyorum. Çünkü kopya çekebilir ki çekecek yani söylersem. Arayı da boşuna duvarı oraya koymadık yani. Kocaman. Şuraya şöyle. Buraya erzak koyacağız. <laughs> Tamam. Şöyle dekorasyon olsun diye şunları koyuyorum zaten, görüyorsunuz. Şuraya koymayı unutmuşum. Tamam, basamak alalım. Kesin Mustafa çok kötü yapacak.
Evet.
<laughs> Çok güzel oldu lan.
Benimki de işte. İdare eder.
<laughs> Senden de başka bir şey beklemiyorduk zaten.
Et koyacağım üstüne.
Şöyle bir şeyler. Kesin aynı şeyi koyduk ama.
Biftek.
Ha.
Ama pişmişinden koyuyorum.
Tamam, sen bilirsin.
Şaka şaka. Oğlum zaten pişireceğim. Niye pişmiş koyayım?
Yani mantıken garip olurdu.
Mal mı?
Şöyle koyuyoruz. Burayı hafiften batırdım ama. Olsun olsun, iyi oldu, iyi oldu. İyi oldu lan. Çok iyi oldu bu arada. Şöyle normalini de alalım bunu.
Dur.
Çadırı yapacağım ben şimdi.
Tamam okey. Benim
Yünden.
çadır iyi.
Çadır yaptın mı?
Yapıyorum. Dur oğlum Allah. Çadır.
Çadırı hangi renk yapsam lan?
Ya.
Kırmızı.
Kanka kırmızı çadır. Sen bilirsin.
Zaten kırmızıyım.
Ha. Sen bilirsin.
Sen hangi renk yapıyorsun? Mavi.
Hayır.
Mavi.
Hayır.
Ne o zaman?
5.
Ha?
<laughs> 5.
Ne beş?
5 5'i.
Yanlışlıkla ana kayayı kırdım.
Ya oğlum.
Ama bakmıyorum.
Kapattım orayı.
Heh. O kötü oldu, dur. Bakma lan.
Sen de bakma. Baktın ya.
Bakmadım. Vallahi bakmadım. Görmedim. Kur'an çarpsın görmedim.
İnşallah.
Kur'an çarpsın lan.
Tamam iyi. Hadi inanayım bari.
Hadi inan bari.
Şuraya şöyle uy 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 uy. Uy. Kanka var ya harika ol. Harika.
Bu sefer benimkinden daha iyi yapamayacaksın.
Sen benimkinden daha yapamayacaksın nasıl oğlum?
Göreceğiz.
Şuraya normal dolduralım. Hayatta yapamazsın. Hayatta yapamazsın bu arada.
Kesin.
Şöyle aşağı. Zaten gerisini şey yapacağız. Şurayı kapatayım. İçeri meşale koyacağız. Bakın arkadaşlar çok güzel bir tane taktik vereceğim. Siz de kullanırsınız yapılarınızda. Bakın bakın böyle yaptım ya.
Meraklandırmaya çalışıyorsun ama meraklanmıyorum.
Hayır oğlum ya, şeyleri söylüyorum ya izleyicilere.
Hiç meraklanmıyorum.
Ne yapayım? Bakın. Wow.
İstediğin kadar uğraş.
İnşallah ev çatlamaz.
Harbiden lan. Ateşten bizim ev yapmasın.
Tam şöyle. Aa ev yanıyor.
Kapı yapmayacağız mı?
Ev yanıyor.
Yemin et.
Ev yanıyor vallahi ev yanıyor. <laughs> Tam tam söndürdüm. Oğlum ev yandı lan.
Mal.
Tamam arkadaşlar söndürdük. Aa yanıyor lan, daha çok yanıyor. Hayır.
İnanmadım.
Vallahi yanıyor vallahi. Tamam. Oy. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi?
Süre bitti.
Uf, aynen. 8 dakika, 8 dakika sürmüş bu arada. Şaka değil. Uy oğlum yandı lan. Şaka maka yandı bu arada.
Yemin et.
Yemin.
Yani benim
Ya videoda gör. Oğlum tekrar yanıyor. Bu ne?
bitti.
Arkadaşlar böyle bir taktik yapmayın. Eviniz yanıyor.
Su ve yemek yiyip içeceğim.
Oğlum bu ne ya?
Aman bu ne ya?
Allah Allah. Yapmayın arkadaşlar. <laughs> Ben yaptım, siz yapmayın.
O yanda siz yanmayın arkadaşlar. Su içeceğim.
Ya abi çok iyi fikirdi ya.
Bir de ekmek.
Bu ne alaka oğlum?
Ekmeği nasıl içeceğim lan ben?
Arkadaşlar Mustafa ekmek içiyor.
İnsandın dostum.
Ya şuraya ama ben bunu yapmak istiyorum. Yapacağım. Kimse beni durduramaz. Bana ne? Yanarsa yansın. Allahu Ekber.
Lo.
Tamam yaptım. Tamam şuraya altı hemen döşemem lazım. Altı hemen döşemem lazım.
Böyle benimki aşırı kötü oluyor.
Güzel.
Benim bitti.
Tamam detay ekle.
Ne detayı?
Detay detayı. Allah Allah. Bir şeyler yap işte. Evet arkadaşlar şöyle şuraya o şeyi koyuyoruz. Boş ucuna.
Yine yanmaz.
Yok oğlum Allah Allah. <laughs> Uslandık. Sonra tekrar <laughs> yanıyormuş falan. Şu. Ya yanıyor.
Yemin et.
Ya oğlum ya ev yok oldu ya.
Bakmıyorum değil mi?
Hayır.
Sen bana bakıyorsun gibi hissediyorum.
Ev yanıyor ya. Ev yanıyor.
Yemin et.
Vallahi. Ya ben o kadar aşağı yerin 5000 katına aşağı koydum ya.
Tuğladan mı yapıyorum ben? Gerçi çadır tuğladan mı olur?
Aynen çadır tuğladan. Ya oğlum bu ne ya?
Uhu. Benimki mük.
Ya. Bu ne lan? Evet arkadaşlar bir tane alarm çaldı.
Niye?
<laughs> Bilmiyorum. Benim değil ki alarm.
Benim değil ki alarm. O nasıl bir cümle?
Güzel bir cümle.
Bır bır patabim, bır bır patabim, tralalelo tralalelo tra, bır bır patabim, bır bır patabim.
Orkalello kalala. Pil gücü seviyesi 5.
Mustafa şarjı tak bence. Kapanırsa çal. Çat diye kapanmazsa şanslısın Mustafa. Mustafa şarjı tak. Şarj.
Kaç dakikamız kaldı?
Bakalım. 5 dakika.
Bitsin, bitsin.
5 dakika, 5 dakika. Oğlum ben evim yandı ya.
Oğlum. Kaç kez yandı lan?
2-3 kez yandı bu arada. Ev harap oldu. Güzel.
Hı?
Ya oğlum bakma.
Ya göremedim.
Niye göreceksin zaten? Ev yandı. Gitti güzelim onca yemek.
Bitti.
Ya dur benimki bitmedi. 3 dakikamız kaldı.
O zaman şov başlasın.
Kehribar boncuk. Kehribar ile boncuk.
Var ya ben bu yaptığım yeri bozmam, yan tarafını yaparım. Yeni yapacağımız şey.
Şuraya şunu koyuyoruz. Tamam şöyle.
Benimki doğayla iç içe oldu.
Şunu şuradan şunu alıyoruz.
Uy, benimki çok güzel oldu.
Puzzle. Hemen. Bir hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya.
Bir tane.
Nerede bu? Tamam. İnşallah oyun patlamaz. Ne alaka bilmiyorum. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar mükemmel oldu. Oğlum bu ne ya?
Ya bitsin. Kaç dakika kaldı?
Ya dur. 2 dakika kalmış. Allah sen ne sabırsız çıktı. Sen de bir şeyler yapıyorsun zaten.
Ben boş boş durmayayım diye yapıyorum.
Abi son şeyler kaldı zaten, dokunuşlarım kaldı. Reklam girdi.
Son dokunuşunu bitir artık.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam girmişti. Bu nasıl ağaç ya? Bu nasıl ağaç ya?
Ağaç mı yaptın?
Ne sandın?
Ben de
Kendin mi yaptın? Şey mi diktin?
diktim.
İyi. Benim niye aklıma gelmedi dikmek? Şaka.
Sen de diktin.
Evet ben de diktim. Beni görüyor musun sanki?
Yok.
Allah.
Yani bir de ağaç yapmaya uğraşırsak oho.
Bence de. Abi çok aklıma bir şey geldi. Hadi hadi hadi.
Bitti. Uy, benimki çok güzel oldu.
Etrafa son şunları koyayım.
Dur benim de bitmedi ya da.
Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu şey? Aha. Bunları koyacağım da en son koyayım.
Yazı yazacağım ben.
Tamam bitti mi?
Hı-hı.
Ha, son aklıma bir şey. Son son son. Uy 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 uy. Tezgah nerede? Tezgah lan bu. Tezgah nerede? Ha, tezgah. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Tı tırı tırı.
Dur benim de bitmedi. Bu sefer beni yenemez.
Saplar geçerim.
Yok.
Uy. Oğlum bu arada hayatta yenemezsin beni. Hayatta yenemezsin.
Sen beni yenemezsin.
Saplar geçerim.
Göreceğiz.
<laughs> Göreceğiz, bence de göreceğiz. Nerede bu?
Benimki aşırı güzel oldu.
Sen bir de benimkini göreceksin.
Asıl sen benimkini görüyorsun.
Tam bitti benim.
Benim bitmedi.
Ya oğlum hani bitmişti senin? Diyor başlatmışım. Evet hadi. Hadi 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 hadi.
Hayır.
Bakalım şöyle bir.
Bittiğine emin misin?
Evet.
Sonradan bitmedi deme bak. Bitti.
Tamam. Dur dur. Şimdi ilk kime gidiyoruz?
Sana.
Dur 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 dur. Bak dur. Dur bir.
Dur. Benim son bir şey yapacağım.
İlk sana geleceğim çünkü az önce ilk sen bana geldin.
Dur. Gelme.
Tamam dur, gelmiyorum.
Heh. Tamam geleceksen gel.
Geliyorum bak.
Dur.
Ya. Hadi. Lan.
Gel.
Hadi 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 git artık reklam hadi.
Gel lan artık.
Dur. Geldim. Geliyorum.
Gel.
1, 2, 3. Geldim. Bismillah. Oy. Bir bakınca güzel gibi.
Kamp alanımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Aferin, güzel. Vay, lambayı güzel yapmışsın. Bu ne? Nereye oturuyoruz? Geç karşılıklı. Ne haber?
Etler nerede?
Et nereye oldu oğlum?
Et koymuştum.
Ne, yere mi attın oğlum eti?
Hayır.
Ne? Eşya çerçevesine mi koydun?
Hayır.
Ne yaptın oğlum eti o zaman?
Direkt böyle üstüne koydum.
He, onlar pişmiştir. Vay, iyiymiş, tamam. Bu güzel, bu güzel. Tamam. Şurada ağaçlar falan koymuşsun. Eyvallah, iyidir. Burası ne yani abi? Bu ne?
Ne?
Bak şimdi çadırın üstündeki bu şey ne?
Bilmiyorum.
<laughs> Hani vahşi ayı gelse şimdi böyle oh diye yemeyecek mi bizi? Bir kapı koysaydın oğlum, bu ne?
Kapıyı niye koyayım oğlum? Adı üstünde kamptayız.
E vahşi hayvan, kampta vahşi hayvan olur.
Kampta kapı mı olur?
Gelecek seni yesin mi?
Kapı mı olur?
Evet.
Evet. Yesin beni.
En azından hani çift kapısı koysaydın yani.
Ya dur.
Tamam ama yine de iyi iyi. Etler pişmiş bu arada, aldım onları.
Tamam ye. Yürü seninkine gidiyoruz.
Dur dur dur. Gel. Neredesin lan?
Buradayım.
Gittin mi?
Hayır.
Ne sen?
Arkandayım.
Ha. Dur dur, ilk ben geliyorum. Ve gel.
Oy.
Bak kanka. Dur dur dur. Şeyleri koymayı unutmuşum. En son koyacaktım çünkü senin tarafına gelebilirlerdi.
Ne?
Bunlar. Tamam. Bak şurada et pişiyor.
Bu nasıl bir et?
Et işte.
Oğlum o et değil ki.
Bildiğin et o.
Değil.
Et o.
Tahta o.
<laughs> Yok. Kanka bak bak biliyorum.
Oğlum bak kamp alanında böyle şey olmaz. Kamp alanında böyle ev olmaz.
Ne yap? Bak şuraya koyacaktım bak. 3 kere yandı şurası. 3 kere, 3 kere. 5 saat uğraştım şuna bu arada.
Oğlum var ya bu olmaz, benimki daha güzel. Dışı güzel de içi yani ev berbat.
Benimki daha güzel. Adam lan bak, tilki uyuyor. Tilki uyuyor. Bak. Bak şuraya şeyler koydum.
Oğlum.
Tatlı meyveler.
Ya tamam hayır güzel de. Bu et ne alaka?
Bak şurada şey var.
Bu et değil ayrıca.
Et o.
Değil.
Ya ben et olarak koydum, Allah Allah.
Tamam ona geçtim.
Dekorasyon şey bak. Burada da
De kapılı ev ne alaka? Ayrıca kampta bunların ne işi var?
kanka.
Kampta bunların ne işi var?
Yaşayacağız. Yaşayacağız.
Ya beynine tüküreyim ya. Benimki daha güzel.
Bak şurada da mangal var. Da buraya şey koyacak bak al.
Bu ne? Niye yanmıyor?
Bak altına koymuştum bak.
Tamam.
Ama olmadı.
Mal sanki öyle oldu.
Normalde buharı çıkıyordu bu arada. Az önce buharı çıkıyordu, az önce söndü.
Vallahi benimki daha güzel.
Evet.
Senin şu ağaçlandırmalar da güzel de benimki daha güzel.
Evet arkadaşlar bu arada hani bak bence benimki daha güzel.
Benimki daha güzel.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlara kimin daha güzel yazdığını söyleyin, yazın.
Kırmızı mı mavi mi?
Evet ben maviyim. Mustafa kırmızı.
Ben de görüyordum zaten ağacı. Şöyle son kontrolleri yapıyordum.
<laughs>
Bir baktım ağaç kocaman.
4 tane şey koyunca, 4 tane fidan koyunca öyle oluyor. Evet arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar <laughs> kanalıma ay <laughs> videomu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolara gelmesi istiyorsanız like atın ve yorum yazın. Bakın hangisinin daha iyi olduğunu söyleyin. Mavi mi? Bir de puan da verin yani.
Kırmızı Mustafa, mavi olan da Enes.
Evet beni izlediğiniz için teşekkürler.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.